Hedefleriniz ileriye dönük olsun. Bağdat'ta bir marangoz Kudüs'ün işgal altında olmasına dayanamamış. Bir minber yapmış ama bütün servetini harcamış. Altınlarla, mücevherlerle, elmaslarla donatmış. Bütün hükümdarlar ondan rica etmişler. Ne olur minberi bize ver. Hayır demiş, ben bunu Kudüs için yaptım, Mescid-i Aksa için yaptım. Ama demişler, o altmış yıldır işgal altında nasıl olacak? Ben demiş marangozum. Benim vazifem bu minberi yapmak. Bir yiğit de çıksın bu minberi yerine koysun. Nureddin Zengi bunu duymuş. Bir hükümdar olarak ben koyarım demiş. Almış. Ve Kudüs'e koymak için uğraşmış, yapamamış. Selahaddin Eyyubi daha dört yaşındaymış. O da duymuş ve yemin etmiş. Babam yapamazsa ben yapacağım. O güne kadar gülmeyeceğim, beyaz sarık bağlamayacağım, kendime evi yapmayacağım. Ve yirmi yıl sonra Nureddin Zengi'nin yapamadığını, o marangozun hedefini gerçekleştirmiş. Yani yirmi yıl marangozun yanında kalan minber, yirmi yıl Nureddin Zengi'nin yanında kalan minber kırk sene sonra Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya Selahaddin Eyyubi tarafından yerleştirilmiş. İşte bizim hedeflerimiz de büyük olmalı.